Başladı, hırçınlaştı. İyi Partiler bir yandan sürekli vatandaş dövüyor, basın mensubu dövüyor. İşte CHP'de her gün yeni yalanlara sarılıyor vesaire diye. Şimdi Kemal Bey'in geçtiğimiz gün bir ifadesi vardı Suriyeliler konusunda. Avrupa bana söz verdi dedi. Geçelim Amerika Birleşik Devletleri'ne. Sözüm ona Türkiye'ye demokrasi getirecekler diye bir yapılanmaya gidildi. Neler oluyor, neler bitiyor?
Ya bir defa söz başlı başına boş bir söz.
Hı hı.
Yani buna çocuklar bile inanmaz. Ne demek Avrupa bana söz verdi? Avrupa kim? Yani Avrupa diye bir somut, muşahhas bir cisim yok ki karşında.
Evet.
Şimdi desin ki mesela Avrupa Parlamentosu, Parlamento Birliği Başkanı filanca kişi bana söz verdi veya Almanya Başbakanı Şansölye Merkel bana söz verdi. Ben şu protokolü yaptım. Sen iktidara gelirsen Erdoğan'a vermediğimiz parayı sana vereceğiz falan. Bir protokol mü yapmış? Ne sözü ya? Kenan Evren'in sözü gibi ben asker sözü verdim dedi. Yunanistan'ı NATO'nun askeri kanadına tekrar geri aldı.
Ya.
Ya Kılıçdaroğlu'nun sözüne kim inanır ya? Evde eşi, hanımı bile inanmaz. Çocukları bile inanmaz Kılıçdaroğlu'nun sözüne.
Ama evinin mutfağında videolar çekiyor.
Tamam afiyet olsun, güzel yemekler, yumurta melemen falan yapıyormuş. Yani onu yapsın, bir şey demiyoruz. Sağlığı da iyi gözüküyor. Allah sağlık sıhhat versin Sayın Kılıçdaroğlu'na. Böyle bir muhalefet liderini biz kolay kolay bulamayız yani. İktidara oy veren kesim olarak söylüyorum. Ama öyle Avrupa bana söz verdi falan gibi boş sözlerle kimseyi kandıramaz. Devlet yönetmek ciddi bir iştir.
Hı hı.
Devlet yazılı antlaşmalarla yönetilir.
Evet.
Birbirlerine verilen çocukla sözlerle yönetilmez. Ne sözü ya?
İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan, Başkan Erdoğan geçtiğimiz günlerde Kılıçdaroğlu'na bir gönderme yaptı. Devlet yönetimiyle ilgili. Bu Kanal İstanbul'a ortak olacak, iş katılacak, şirketleri para vermeyeceğim, hani devletleriyle bile ilişki keseceğim diyen